Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Megan iki araçlarda e, cam beyni arızası, cam modülü arızası. Benim aracımın sağ her iki cam modülü de arızalandı, cam beyni arızalandı. Bizler bu arızaların tespitini yaptık. Şimdi ben sizlere bu cam beyni, cam modülleri nasıl değiştirilir baştan sona detaylı bir videosunu çekerek sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Şu anda cam yok, sıfır. Dibine indi ve kalkmıyor, inmiyordu arkadaşlar. Cam beyni tamamen bozulmuş. Aynı problem sağ arka kapımda da mevcut arkadaşlar. Komut almıyor arkadaşlar. Çalışmıyor. Bunun da cam modülü, cam beyni gitmiş vaziyette şu anda. Çok hızlı bir şekilde hemen pandizotları sökmeye geçelim ve beyin değişimini gerçekleştirip videoyu hızlı bir şekilde sonlandıralım arkadaşlar. Şöyle çektik, geldi. İkinci işimiz şunu alttan şöyle tutup gerdirince arkadaşlar tırnaklarından kurtuluyor. Ve buradan soketi çıkartıyoruz. Şöyle her iki tarafında tırnağı var, çekince geliyor. Bunu yaptık. İki. Üçüncü mevzumuz arkadaşlar şurada. Şunu bakın şöyle kurtarıyorsunuz. Yakından çekim yapayım. Şöyle üst taraftan geçirdiğinizde tornavida benzeri bir aleti geri çekmek suretiyle vida kapağı çıkıyor ve bu şekilde vida ortaya çıkıyor. Bunu da söküyorsunuz. Evet, önce vidaları buradan söküyoruz. Bu bir. Bu vidayı söküyoruz. Bu iki. Şuradaki vidayı söküyoruz. Evet, üç. Üç tane vidayı söktük. Şu anda vidaları söktük arkadaşlar. Diğer bir işlemimiz şu saklama gözünü buradan çıkartmak. Bunu çıkartabilmek için de öncelikle bunların içerisinde bazı pimleri oluyor arkadaşlar. O pimlerini sökmeniz gerekiyor. O pimi sökmeden bunu çıkartmaya çalışmayın, yoksa kırarsınız. Şöyle bir aparat yardımıyla bunun pimini buradan şöyle aldık. Bakın şöyle bir pimi oluyor arkadaşlar. O pimi çıkartın. İçinde kalsın. Daha sonra kenar kısımlarına şöyle tornavida sokarak arka kısımdan öne doğru. Bakın. Her iki taraftan arka kısımdan öne doğru, sonra geriye doğru çektiğinizde bu da çıkacaktır. Geriye çekip kasmak suretiyle arkadaşlar. Bakın şöyle geriye çekip kasmak suretiyle. Şuradaki tırnaklar e, genelde çok zorluyor. Orada e, tırnakları var. Çekin arkadaşlar. Ufak bir kuvvet uygulayın ve onu çık, çık, sağlam bir şekilde bu şekilde sökmeye çalışın. Daha iyi olacak. Şöyle çek, çıkarttınız. Daha sonra bunu şöyle yatırarak çıkartıyorsunuz. Buradan soketi kurtarıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu pandizot böyle elinize geliyor.
O alt taraftaki vidaları da on numara anahtar tutuyor arkadaşlar. Bu vidalar aynı zamanda cam kirikosunu taşıyan metalleri tutuyor arkadaşlar. Şöyle iki tane vida. Şurada hoparlör kapakçığı var. Bunu sökmeniz gerekiyor şöyle kendinize doğru çektiğinizde. Bu da bu şekilde çıkıyor. Cam motorumuzu, yani cam motor ve beynimizi, modülümüzü taşıyan üç tane vida var. O vidaları sökmek, sökmemiz gerekiyor. O vidaları sökmeden bu pandizotu buradan alamayız arkadaşlar. Aynı zamanda da modülün değişimini yapamayız. O yüzden şuradaki üç tane vidamızı söküyoruz. Evet, bu üç vidayı söktükten sonra şöyle gördüğünüz gibi üç tane vidayı söktük. Bu üç vidayı söktükten sonra pandizotu çıkartmamıza engel bir durum yok. Şunu yukarıya doğru arkadaşlar bakın şöyle yukarıya doğru kasarak şöyle bakın geldi zaten. Şöyle yukarı kastıktan sonra geri zaten yuvalarından çıkmış oluyor. Yavaş ve ağır hareketlerle arkadaşlar, çünkü parçalar düşebilir, kablolar kırılabilir. Motoru düşürmeyin. Motoru şöyle askıya alın. Evet, kabloları kurtarın arkadaşlar. Burada kurtarılması gereken kablolar var. Bakın şurada tırnak var. Bu tırnaktan bu kabloyu çıkarttınız. Bu kabloları bu yuvalarından kurtardınız. Bakın. Kurtardık, kurtardık. Arkadaşlar. Ve buradan hoparlör soketini çıkartıyorsunuz. Tırnağı var. Onu söktüğünüzde o da geliyor. Ve burada alt kapı lambası soketi var. Onu kurtarıyorsunuz. Bu şekilde ve pandizotu komple çıkartmış oluyorsunuz arkadaşlar. Soketi kurtarmak için şurada bir tırnağı mevcut. Tırnağı mevcut. Bakın şu tırnağı şöyle yukarıdan geriye doğru ittirdiğinizde bu soket buradan çıkıyor. Cam modülünü tutan şuradaki vidayı söküyoruz arkadaşlar. Bunu söküp Bunu söktükten sonra tırnaklarını kaldırıp arkadaşlar şöyle bakın. Hem buradan hem buradan. Bir taraftan da parmağınızla şöyle ittirmeye çalışın. Tırnakları kaldırdıktan sonra şöyle çektiğinizde şöyle elinize gelecektir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arızalı olan e, modülümüz bu arkadaşlar. Bakın bu cam beyni, cam modülü arızalı olduğu için camımız çalışmıyor arkadaşlar. Şimdi bu modülün yenisini aldık. Yenisini takacağız. Evet. Bu da yenisi. Şimdi yenisini takıp işlemimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet, aynı şekilde yeni cam modülümüzü buraya yuvaya oturtup itmek suretiyle yuvaya taktık arkadaşlar. Unutmamak için hemen kafadaki vidasını tekrar sabitleme vidasını takıyoruz arkadaşlar. Şöyle sabitleme vidasını takıp evet, tatlı bir sıkma yapıyoruz. Çok sıkmıyoruz arkadaşlar. Evet. Soketi de taktık. Ve değişim işlemi bu kadar arkadaşlar. Şimdi test edeceğiz çalışıp çalışmadığını. Ona göre toparlama işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Modül değişti. Yani cam beyni değişti. Gördüğünüz gibi. Ve camımız çalışmaya başladı. Evet. Yani işlem başarılı. Şimdi hızlı bir şekilde bu e, kapımızın pantizotlarını takıp işlemi sonlandıracağız burada. Evet arkadaşlar. Önce en alttaki lambamızın soketini geçiriyoruz yuvasından. Onu geçirdikten sonra da haliyle süngerini takıyoruz. Bu birinci işlem. Daha sonra şöyle pantizotumuzu dayadık. Şunu buradan geçirdik. Şu kablolarını geçmesi gereken yuvalarından unutmadan geçiriyoruz arkadaşlar. Evet, kablosunu geçirdik.
Daha sonra bu soket kablolarını, şu kabloyu bu yuvadan geçirip klipsliyoruz arkadaşlar. Kapattık. Daha sonra teybin soketini takmayı unutmayın arkadaşlar. Teyip soketini de taktık. Daha sonra o soketleri tutan kabloları tekrar yuvaya geçiriyoruz. Evet, onları da kapattık. Cam motorumuzu yuvaya takıyoruz. Evet. Cam motorumuzu da taktık arkadaşlar. Ee, anahtar soketini geçirmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle dışarıda bırakmayı unutmayın daha doğrusu. İçeride kalmasın. Onun da kablolarını şöyle yuvalarından geçirin. Evet, kablolarını da taktık. Ve şimdi sıra geldi oturtmaya. Şöyle aldık. Yukarıdan verdik. Evet. Bu tarafını oturttuk güzelce. Şimdi bu tarafını da görerek oturtacağız. Evet, burası da oturdu. Evet. Evet. Her şey yerli yerine oturdu arkadaşlar. Evet. Komple oturdu arkadaşlar. İlk önce alt cam kriko vidalarını atıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu kol açmaya gelen kablomuzu buradan geçiriyoruz bir kere. Daha sonra soketimizi geçiriyoruz buradan. Tabi hoparlörümüzü sonra taktık. Daha sonra bu soketimizi geçiriyoruz buradan. Hazır hale gelsin.
Evet. Soketi geçirdik. Yan yatırıp şunu şöyle geçiriyoruz. Yan çevirip geçirdik. Onları geçirdikten sonra şunların takılıp takılmadığına bakın. Onları geçirdikten sonra arkadaşlar şöyle baskı uygulayarak buradaki evet şuradan şöyle geçirdik. Bunların vidalarını atacağız. Sabitleme vidalarını atıyoruz arkadaşlar böyle. Evet. Evet, şimdi soketi bağlayıp arkadaşlar buraya oturtuyoruz şöyle yuvasına. Evet. Şunun da kapağını kapatıyoruz. Burada işlemimiz bitti. Evet, şimdi geldi hoparlör pantotunu takmaya. Onu da şöyle bir geçirip yuvasına takıyoruz. Evet. Ve saklama gözünü de takıyoruz. İçerideki pimini de takıyoruz arkadaşlar. Evet. Son olarak da aynalık köşemizi takıyoruz arkadaşlar. Ve bu kapıdaki işimiz bitti arkadaşlar. Bir ufak test. Evet. Çalışıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Beyni yeni taktığımız için arkadaşlar şimdi kendini güncelleme yapacaktır. Araç aç kapı olduğunda. Bakın artık bastıkça çalışıyor. Bakın indiriyor. Kaldırıyor. Yani orijinal bir şekilde aracımız e, cam beyin değişiminden sonra orijinal bir şekilde camların açılma ve kapanma işlemini artık yapıyor ve e, ön cam işlemi burada bitti. Sıra arka camda. İlk işlem bu vidaları sökmek arkadaşlar. Bunu böyle boşa çıkardık. Arkasından anahtar kısmını şöyle şuradan e, kastırarak geriye doğru yukarıya çekersek çıkıyor arkadaşlar. Öncelikle bu soketi kurtarıyoruz. Kurtardık, bıraktık. Pantotu şöyle çektik. Buradan kurtardık. Bu şekilde pantizotu buradan çıkartmış olduk arkadaşlar. Alt vidayı söktükten sonra pandizotu sökme işlemine geçebiliriz. Tutan herhangi bir vida da yok. O yüzden şöyle yukarıya arkadaşlar bakın. Pandizotu sökmek için direkt yukarıya şöyle bir hafif kuvvet uygulayın yukarıya doğru. Bak. Geliyor zaten. Bu şekilde yukarı kuvvet uygulayıp aynı şekilde kaldırdığınız kuvvetle geri çekerseniz gelecektir zaten, çıkacaktır. Burada da yapmamız gereken çok basit işlem yapabilmek için şunu buradan çıkartıyoruz. Bunu komple çıkarabiliriz de arkadaşlar, çıkarmayabiliriz de. Bu tamamen size kalmış. Ama yine de sakata gelmeyelim. Hoparlör soketini çıkartıyoruz. Şurada hoparlör soketi var. Şunu çıkarttık. Daha sonra şurada anahtar soketi var, onu da kurtardık. Burada da kapı lambası soketi var. Kapı lamba soketini de kurtardıktan sonra arkadaşlar pantizot çıkıyor. Şurada demiştik ki bir tane vidası mevcut. O soketi tutan vidayı buradan önce kurtarın. Tırnaktan kurtarıp geri çektiğimizde e, tırnağı tutturup geriye doğru attırabilirsek işimiz olacak.
Evet, bu şekilde çıkartmış olduk arkadaşlar. Bu beyni de arkadaşlar, evet, gördüğünüz gibi bu da arka kapı cam beyni, cam modülü arkadaşlar. Şu beyni şöyleyken geçirip şöyle çeviriyoruz arkadaşlar, bakın. Şöyleyken takıl, takmadan daha şöyle çevire çevire gelip şöyle yuvasına, evet, şöyle oturtturduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taktık. Vidasını atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi beyin değişimini gerçek, gerçekleştirdik. Şimdi testini yapacağız arkadaşlar. Bir test yapalım bakalım çalışıyor mu? Ona göre e, kapatma işlemine devam edelim. Evet, bizim cam modülümüz bozulmuştu ve değiştirdik ve gördüğünüz gibi şu anda aracımız aracımızın camı çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir sorunu daha kendimiz halletmiş olduk. Eğer sizler de bu gibi sorunlar yaşıyorsanız videomu izleyerek sizler de cam modül beyin değişimini bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kablosunu şuraya bir takıyoruz arkadaşlar, geçiriyoruz. Hoparlör soketi takmayı unutma. Ee, kapı lambası soketi alttan geçirmeyi unutma. Bunlar önemli. Sonra geri dönüş yaptırmasın. Buradan soketi geçirdik dediğimiz gibi. Buradan verdik. Ee, buradan da kabloyu verdik. Ve şimdi takma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunu buradan böyle geçirelim. Evet. Burayı oturtturduk. Evet, burayı oturtturduk. Bu şekilde aşağı basmak suretiyle tam olarak oturmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle kaba yerlerinden vurarak tam da sağlamlaştırıyorsunuz ve tam oturuyor arkadaşlar. Şöyle alttaki yuvaya bakıyoruz. O da yerinde. İlk yapmamız gereken arkadaşlar alttaki vidasını atmak.
Evet, onu attıktan sonra sıra diğer işlemlerde. Evet, o vidamızı da attık. Sıra soketi takmaya geldi. Soketi de taktık. Evet, bunu da taktık. Perdemiz çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Evet, son olarak bu anahtarın vidasını da atıyoruz. Evet, bunu da sabitledik. Evet, camımız gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Perdemiz de gayet sağlıklı bir şekilde inip kapanıyor. Herhangi bir problem yok. Yaptığımız son kontrollerde herhangi bir eksikliğimiz, herhangi bir hatamız da yok. Evet arkadaşlar, kendi özgüven ve çabamızla yapmış olduğumuz bu iyileştirmeni, bu iyileştirme umarım sizlere güzel bir örnek olmuştur. Sizler de kendi aracınızda bu gibi sorunlar varsa videomu izleyerek bu gibi sorunlarınızı kendiniz çözebilirsiniz. Videomu izleyerek arkadaşlar. Baştan sona detaylı bir şekilde sizlere e, bu videoyu çekip yardımcı olmaya çalıştım. Umarım faydamız da olmuştur. E, bu tarz videoların devamı için lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek ümidiyle hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.